Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına söz talep eden Bolu Milletvekili Sayın Fehmi Küpçü. Buyurun Sayın Küpçü.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, grubum adına 2021 yılı merkezi bütçesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle heyetinizi ve aziz milletimizi baki muhabbetle selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, dünden bugüne değin hamdolsun AK Parti hükümetleri olarak 20 yıllık sürede milletimizin refahını arttırmak, ülkemizi bölgesinde ve dünyada güçlü bir aktör yapmak için gece gündüz çalıştık ve hamdolsun ekonomimizi 4 kat büyüttük. Milli iradeyi, milletimizin emanetini canımızdan aziz bildik, çiğnetmedik, dik durduk, ölümüne muhafaza ettik. Aynı kararlılık ve azimle yürümeye devam ediyoruz inşallah. Elbette zordur bütçe yapmak, milletimizin helalini korumak, ona halel getirmemek için mücadele etmek, hükümet etmek. Çünkü zordur bu topraklarda yaşamak ve her baba yiğidin de harcı değildir. 100 yıl önce ne yaşanmışsa aynısını yaşıyoruz. Dünya bolluk bereket içinde değil elbet. Küresel bir kriz var. Salgın hastalıklar, göçler, savaşlar ve ham madde krizleri var. Bütün bunlara rağmen pandemide Çin'le beraber büyüyen iki ülkeden birisi olan, ihracatta rekor kıran, fabrikaları tam kapasite çalışan, dünyanın enleri, köprüleri, tünelleri, santralleri yapan, İHA, SİHA yapan ve satan, kendi otomobilini yapabilecek, hasılı küresel oyunları bozan, oyun kuran güçlü bir Türkiye var artık elhamdülillah. Bu ülkede başka şeyler de var elbet. Tek sorunumuzun faizin yükseltilmesi olduğuna inanan, savunan, faiz ve kur operasyonlarından mutlu olanlar var. Bu tezi savunanlar açısından kim kazanacak peki? Küçük esnaf, işçi, çiftçi, emekliler ve dezavantajlı gruplar mı? Yoksa para baronları ve faiz lobisi mi? Biliyoruz, zorlayacaklar. Bir süre sıkıntımız olacak ama üretime dayalı bir ekonomi modeliyle belki bu topraklar son 100-150 yılın sorununu aşmış ve ekonomik bir mücadeleyi kazanmış ve gelecek 100 yıl ilişkin bölgesinde ve dünyada küresel aktörlüğünü pekiştirmiş bir Türkiye olacak inşallah. Değerli milletvekilleri, yine erken seçim çağrısını yapanların Mavi Vatan'dan başlamak üzere Karabağ'dan Libya'ya, Ege'deki tezlerimize, Suriye'de kurmaya çalıştıkları terör devleti engellemelerimizden küreselcilere kadar birçok cephede mücadele veren Ali devletimizin şevkini kırmaya çalıştıklarının da farkındayız.
Yine dolar üzerinden bu ülkede gezi gazı verenlerin bu ülkeye dair samimi bir kur hassasiyetleri olsaydı, dünya yıllık Süveyş kanalından 4 milyar, Panama kanalından 1,5 milyar dolar para kazanırken Kanal İstanbul'dan yıllık kazanılacak 8 milyar dolar için alkış tutmaları gerekmez miydi? Ya da yatırım maliyeti 10 milyon avro karımızla beraber İstanbul Havalimanı'ndan geçen yıl hazineye gelen 22 milyon 400 bin lirayı görmezden gelirler miydi? Ya da ali devletimizin cebinden bir kuruş çıkarmama becerisiyle yapılan köprülerden, yollardan, geçen araçlardan devletimize gelenlerle gurur duymazlar mıydı? Değerli milletvekilleri, yine aynı algının birbirine benzetilmekten aşırı korkan müşterekleri bu ülkede insan hakları ve adalet deyince yanı başımızda yaşamını yitirmiş yarım milyon kişi varken 10 milyona yakın insan göç etmiş ve sınırlarımıza ve ülkemize yığılmışken, şehadet şerbetini içmiş şehitlerimiz varken insan hakları ve adalet deyince insanın aklına sadece Kavala ve Demirtaş mı gelirdi? En insaf ve merhamet diyoruz. Değerli milletvekilleri, biz asırlık oyunların ve çanak tutanlarının da farkındayız. Tüm hasımlıkları yerli, milli olan cumhuru ve ittifakını yıkmak isteyen, rüzgara göre eğilen, kalıba göre şekil alan, ilke tanımayan bu kara propagandanın şerikleri bilsin ki hile oyunu kazandırsa da kaderinizi asla değiştirmez. Ve milletimiz not eder not. Çünkü milletimiz muazzezdir, dün de bugün de her daim muzafferdir inşallah. Değerli milletvekilleri, ideolojiler diyor Cemil Meriç, siyaset dünyasının haritalarıdır. Ama pusulaya ihtiyaçları vardır. Pusulası şuur, tarih şuuru, milliyet şuuru, kişilik şuurudur. Şuurlu olsalardı yapmazlardı diyebileceğimiz o kadar çok şey var ki bu ülkede. Rabbim kimsenin şuurunu bozmasın ve pusulasını da şaşırtmasın inşallah. Değerli milletvekilleri, bütçenin sonuna doğru geliyoruz. Ben bu hissiyatla bütçemizin hayırlar getirmesi muradıyla büyük medeniyetimizin torunlarını selamlarken, hadi bu bütçede de her bütçede olduğu gibi sözümüz güzel bir sözle kafi olsun. Harman yeri demiş ki, eyvah eyvah rüzgar geliyor, buğday da olsun demiş olsun. Saman, çöp, toz, toprak uçar gider de biz de bakarız ne kadarız vesselam.
Bolu'nun en çok takip edilen haber sitesi bizbolulular.com'a gelin, Bolu'dan haberiniz olsun. Son dakika gelişmeleri, en sıcak haberler ve güncel detaylar bizbolulular.com'da. Bolu'dan haberiniz olsun.